Mutlu akşamlar. Flash Özel'de yine sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Bu hafta Flash Özel'de konuğumuz Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Besim Tibuk. Ankara'da çok yoğun bir siyasi gündem var. Yarın yeni oluşumcular artık partileşiyorlar. Peki bu yeni oluşumla birlikte Türkiye'nin seçime doğru ilerliyor olması acaba hangi gelişmeleri beraberinde getirecek? Türkiye'de muhalefet partileri seçim istiyor ama Türkiye seçime hazır mı? Türkiye ekonomisi acaba bu yeni seçimle birlikte istikrara kavuşabilecek mi? İşte pek çok soru var ama asıl merak edilen Türkiye'nin ne durumda olacağı. Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Besim Tibuk'la tüm bu gelişmeleri, güncel siyaseti değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gökhan Bey, Yılmaz Bey.
Sayın Yılmaz Tunca da bizimle birlikte yine bu akşam bu konuları değerlendirirken Yılmaz Bey de bizimle birlikte olacak. Öncelikle bugün Başbakan Bülent Ecevit'in yaptığı açıklamalar var. Başbakan Bülent Ecevit der ki, HADEP ve AK Parti rejime aykırı. Önce buradan başlayalım. Şimdi seçime giden Türkiye'de bazı partileri bu şekilde dışlamak ya da bu şekilde bir yerlere koymak doğru mu? Liberal Demokrat Parti nasıl düşünür bu konuda?
Üzücü tabii. Ben Sayın Ecevit'in böyle bir beyanda bulunmasına çok üzüldüm. Zannediyorum Sayın Ecevit e, biraz panikte.
Neyin paniği?
E, e, tabii seçime gidilirse D S P yok olacak. Ama yani buna üzülmeye de gerek yok Allah'ını seversen yani. Sayın Ecevit verdiği kadar zararı verdi memlekete. O bakımdan belki kendisi iyi şeyler yapacağım diye düşünüyor. Bugün T R T'de şey demiş, işte işçinin, esnafın, köylünün refahını arttırmak için planlarım var <laughs> demiş. Ya böyle komedi olmaz ama neyse artık.
Niçin komedi geliyor size bunlar? Yani yıllardır bu ülkede başbakan Sayın Ecevit.
Bunlar, bunlar, bunlar komedi, bunlar tabii komedi canım. Yani Sayın Ecevit kadar beceriksiz bir adam, her geldiğinde bu memleketi perişan etmiş bir adam, hiç çekinmeden, madem bu fikirlerin var yürürlüğe koy kardeşim. Niye koymuyorsun? Yani bu, bu hükümet beş senedir. Yani Türkiye çok talihsiz bir ülkedir. Yani uzun süredir, kırk küsür senedir, tabii elli altmış arasını ayırıyorum ben. elli altmış arasında Demokrat Parti'nin elli beş sonrası bazı yanlışları olmuştur. Onu da söylüyorum. elli beş altmış arası hataları olmuştur politik olarak ama elli altmış arası Türkiye'nin nefes aldığı bir dönemdir. Ondan sonra biz hep kötü yönetildik. Ama kimi yüzde elli kötü yönetti, kimi altmış, kimi yetmiş, kimi doksan. Bunlar yüzde yüz. Yani bunlar bir felakettir. Şimdi bunlar da yeni değildir biliyorsunuz. doksan yedide geldiler bu Refah Yol devrildikten sonra, yirmi sekiz Şubat'tan sonra ve Her sene bu memleketi rezil ettiler. Hep bir kulp buldular. Arkasından o kulbu şişiren bir medya buldular arkalarında. Şimdi milletimiz unuttuğu için, şimdi şimdi değil, bir dakika.
Ama şimdi medya da başbakanın karşısında, yani başbakan rahatsızlandığında Ecevit çekilsin diyenler de yine medya içerisinde.
Şunu, şunu Gökhan Bey anlatayım. Şunu anlatayım bakın, tamam o zaman öyleydi. Hatırlayalım. Çok hatırlayalım. Gayet basit. doksan yedide ekonomi kötüye gitti. Hatırlıyor musunuz? O meşhur Zekeriya Temizel reformları herkes alkışladı. Bütün medyayı hatırlamıyor musunuz?
Nereden buldun yasaları?
doksan yedinin ikinci yarısında sonbaharda Zekeriya Bey bu tasarıyı hazırladı. Hükümet tasarısı. Çoğunluğu var. Bat, batma o zaman başladı. Yani doksan sekizde yürürlüğe girdi ama böyle bir kanunun lafı bile sermayeyi ve iş hayatını ürkütür. Ne dediler biliyor musunuz doksan yedideki çöküntü için? Uzak Doğu krizi dediler. Hiç Uzak Doğu'da kriz vardı ama bizden alakası yoktu. doksan sekizde gene rezil ettiler memleketi. Ne dediler? Rusya krizi dediler. Geldik doksan dokuza. doksan dokuzda hükümet on sekiz Nisan'da yenilendi. Ama yine memleketi rezil ettiler. Deprem dediler. Hatırlamıyor musunuz deprem yüzünden? <laughs> Ben size bir şey söyleyeyim. doksan dokuzun ilk altı ayında biliyor musunuz milli gelirdeki gerileme yüzde yedi buçuktu. altı ayda deprem yoktu ki. Bir de depremde milli gelir öyle önemli bir fabrika çökmezse düşmez, artar. Çünkü harcama yapılır. Yeni inşaatlar yapılır. Son üç senede ondan sonraki I M F programlarında da mahvettiler. Yani bugün Türkiye'nin düştüğü durum hayal edilemez kadar kötüdür. Siz size beş sene evvel birini çağırsaydım ben, ya çok kötümser bir adamı çağırsaydım, bu kadar kötü bir senaryo aklından geçmezdi. Ve böyle bir başbakan çıkıyor, ben diyor planlarım var diyor, <laughs> İşçi köylünün durumunu düzelteceğim, öldürmüşsün adamları, sürünüyorlar. İlk sorunuza cevap vereyim. Şimdi bakınız, demokrasilerin güzel tarafı nedir biliyor musunuz? Her türlü fikir bir şey bulur orada, ses bulur. İşte demokrasi zaten fikrini söyleyebilirsen şiddete başvurmazsın. İşte sivil toplum örgütleri olur, dernekler olur, yürüyüş yaparsın. Niye demokrasilerde sokak yürüyüşleri vardır? Adam deşarj olsun, kendini ifade etsin. Onun için H D P ve AK Parti ile ilgili Ecevit'in söyledikleri güzel şeyler değil. Eğer hukuki bir olay varsa zaten mahkemelerimiz atmaca gibi maşallah. <laughs> Yani hele AK Parti söz konusu olduğunda <laughs> eski kasetleri, yeni bilmem neleri. <laughs> Ya devamlı onu kolluyorlar.
Peki niçin böyle? Yani bunun bir nedeni var mı acaba?
Şimdi efendim
Mahkemelerimiz atmaca gibi dediniz, o zaman mahkemelerimiz de siyasetin içerisinde. Yani siyasi bir aktör gibi oldu.
kısmen onu diyebilirsiniz ama onu şöyle söyledim. Türk sav- savcılarımızın, e, Ankara'da bir savcımız var. Nedir? Adı nedir? İkide bir dava açıyor. Hatta idamla dava açıyor.
Nuh Mete Yüksel'i mi kastediyorsunuz?
Ha, Nuh Mete Yüksel. Yani Türkiye'de mahkemeler bu konuda hassas olmasa, yani yan gelip yatsa Hadi bir derece. Öyle değil ki. En ufak söylentide bile adamlar idam talebiyle dava açıyorlar. Şimdi bunu şunu söylüyorum. Ben AK Parti'yi müdafaa edecek değilim ama bir siyasi partiye ümit bağlamış insanlar varsa bırakacaksınız. Bu insanlar kendi liderlerine oy verecekler. Oyunun içine katılacaklar. Sonra ben bu Tayyip Erdoğan'dan korkmayı da hiç anlamıyorum. Yani Tayyip Erdoğan'dan niye korkuyorlar ki? Tayyip Erdoğan Ankara'ya gitse ne yapacak? Düzene uyacak, uygun bir başbakanlık yapacak. Oradaki bütün belli bir güç odaklarının istediğini yapacak aynen. Bunu da söylüyor zaten.
E peki siz gitseniz siz yapmayacak mısınız? Yani düzene uymayacak mısınız? Niçin Tayyip Erdoğan'ı böyle ayrı bir yere koydunuz?
Biz uymayacağız tabii. Ankara'nın altını üstüne getireceğiz. Onun için uyarıyorum. Tabii bu biraz şaka gelebilir ama ne zaman ki oy oranlarımız yüzde yirmi yirmi beşi zorlarsa insanlar daha ciddiye alacaklardır. Şimdi adamın biri e, bir şey söylüyor. Diyor ki ben diyor mesela şu arabayı alacağım diyor ama adamın parası yok. Bir yerden para gelirse adama, ha daha ciddiye alırsın onu, sen satıcıysan, araba satıcısı, daha adamı ciddiye alırsın. Bu adamın parası geldi, şu arabayı alabilir diye. Şimdi Liberal Demokrat Parti kurulduğundan beri belli şeyler ortaya koyuyor. Ülkenin idaresiyle ilgili. Tabii diğer partilerden çok iddialıyız. Bu sohbetimiz bizim için bulunmaz nimettir. Çünkü bazen birader tartışmalara gidiyorum. dört beş kişi tam bir laf anlatacağım. O karışır bir yerden, o bilmem ne yapar. <laughs> Yani sizinle yapacağımız sohbet belki de dinleyenlere...
Ama şu var, yani son senelerde en başarılı performansı gösteren siyasetçi sizsiniz. Yani kelimenin tam anlamıyla tek kişilik ordu.
Aa, teşekkür ederim öyleyse.
Ama oy oranınıza dönüp bakıyoruz. Yani neredeyse şey H D P yakın veya H D P civarında oy oranınız var.
H D P yakın değil, biz yüzde yedi sekiz arasında oy oranımız var.
Özellikle gençler arasında çok ilgi görüyorsunuz. Ama ortada Liberal Demokrat Parti fotoğrafı olarak sadece Besim Tibuk var.
Şimdi şunu söyleyeyim.
Niye bu böyle?
Güzel, güzel bir soruya değindiniz. Şimdi şöyle oluyor. Bizde çok değerli insanlar var. Mesela Işık Biren var. Kamuoyunun tanıdıklarını söylüyorum. Emekli koramiraldir ama önemli iş hayatında da önemli mevkilerde bulunmuştur. Ee, Engin Güner var. Çok önemli mevkilerde bulunmuş. Ee, Sabahattin Bey var. Ee, bir sürü bizim Nizam Kağıtçıbaşı var. Sizin Bursa'da büyük çiftlik sahibidir. Aynı zamanda iş adamıdır. Bizim mesela sadece Ankara ilini ele alalım veya İstanbul ili, evet, evet.
Hayır, şimdi bu isim saymaya başlarsanız kırılanlar da olabilir. Yani isim saymayalım bence.
Birçok değerli arkadaşlarım var. Ve örnek vereyim size. İzmir'de sizin adamlarınız vardır. Bir gün İzmir ilimizin toplantısına gitsinler. Sadece İzmir ilimiz bugünkü kabineden daha yetenekli Bir kabineyi rahatlıkla çıkarır. Bu insanlar hayattan gelme insanlar. Bakın aradaki fark bu. Yani liberal demokrat zaten bana karşı, benim fikirlerime karşı liberal demokrat fikirlerine adamın uyması demek, bürokratik kafadan sıyrılması demek. Yoksa rahatsız olur. Ya bizim fikirlerimizi anlayan adam ancak iş hayatında olacak, riske girmiş olacak, ödeme güçlüğü çekecek, bir çekin gününde ödenip ödenmediğinin ne demek olduğunu bilecek. Ya bu, bu tip şeyleri bilecek. Yoksa işte okulu bitirmiş, maaş almış, sadece maaş. Ondan sonra bir mevkiye gelince de adama milletvekilliği teklif etmişler, politikacı olmuş. Ya bütün parti liderlerimiz, dikkat edin, hepsi buradan gelmedir. Gerçek hayattan gelme kimse yok. Onun için bizim kadrolarımız çok güçlüdür. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Televizyonlarda e, arkadaşlarımız yerine bize talep çok yüksek oluyor. Ama mahalli televizyonlarda arkadaşlarımız imkan buluyorlar. Mahalli televizyonlarda yoğun bir şekilde e, parti propagandamızı anlatıyorlar. O kadro meselesinde ama kamuoyunun bu şekilde düşünmesini bizim kırmamız lazım. Onları daha çok öne çıkarmamız lazım.
Şimdi o konuda görev size düşüyor herhalde ama
Şimdi mesela internette böyle bir sorun vardı. İnternette de böyle şeyler geliyordu. Kadromuzu internete fotoğraflarıyla, özgeçmişiyle özel şekilde verince, vurgulayınca internetimiz bizim çok şeydir, yoğundur.
L D P nokta org nokta T R.
Evet, çok yoğundur. Orada mesela günde üç dört bin kişi girer. Günde üç dört bin kişinin girip okuması çok mühim bir şeydir. Tabii onlar gördükçe şimdi kadro konusunda, ama bu kadro sorusu çok önemli bir sorudur. Yani siz de mesela bir ihale vereceksiniz bir adama, bir bina ihalesi. Adama sorarsınız, ya senin mühendisin var mı?
Yani bir yeterlilik aranır.
Ustan var mı?
Bir yeterlilik aranır.
Nasıl, bravo, nasıl ki ihaleye girerken yeterlilik ararsın, bir iş yapmış mısın daha evvel gibi. Bu şekilde soruları sormanız ve kamuoyunun böyle bir merak içinde olması tabii bizim için memnuniyet verici. Şimdi deminki olayda şunu söyleyeyim. Demokrasilerde gerek AK Parti, H D P gibi çoğunluğun rahatsız olacağı bazı hareketlere bile teröre bulaşmamışsa, bak terör çok önemli, önemlidir. Ve sistemin, demokratik sistemin içinde olacaksa izin vereceksiniz. Vermemek daha kötüdür. Anlatabiliyor muyum? Sevmeseniz bile izin vereceksiniz. Ha, bunu nasıl önlersiniz? Bunun seçim sistemleriyle de önlersiniz bunu. Mesela bizim teklif ettiğimiz iki turlu başkanlık sistemi budur. Şimdi bu seçime gidiyoruz ya, herkes ahvah ediyor. İşte kim iktidar olacak, nasıl iktidar çıkacak? E, iki turlu başkanlık sistemi olursa bu iş kolay. Birinci turda parti liderleri adaylıklarını koyacaklar. on beş tane parti mesela seçime girebiliyor. on beş parti lideri diyecek ki halka, ben başkan olmak istiyorum. İşte yardımcım, işte partim, işte kadrom, işte politikam. Sonunda seçim zamanı gelecek, sandığa gidecekler. Bakacağız ki A. Ahmet yüzde otuz oy almış, yüzde otuz. İkinci olan Mehmet de yüzde on altı almış diyelim. Büyük fark arada. Ama üçüncü, dördüncü işte on altının altında almışlar. on iki, sekiz, beş, üç vesaire gibi. İki hafta sonra ikinci tura geçiliyor. Şimdi iki hafta gibi süre veriyorsun. Şimdi iki hafta içinde kamuoyunun ikinci bir şansı var. Bak insanlara iki şans veriyorsun. Şimdi kamuoyu şöyle düşünür. Ya bu yüzde otuzu alan Ahmet aşırı bir adam. Bu sefer yüzde on altı alan bakarsın iki hafta sonra yüzde elli beş altmışla başkan olmuştur. Eğer yüzde otuzu alan Ahmet aşırı değil de seçimi kaybeden diğer partilerin taraftarlarına da makul gözükürse, ya idare ederiz bu adamla gibi. Ya ehveni şer derler ya, hani istediğimiz olmadı ama benim sevdiğim başkan seçilmedi ama ya bu Ahmet de fena adam değil derse yüzde otuz alan yüzde elli beş altmışla başkan olur. Şimdi dikkat edin burada. Halka ikinci şansı verince aşırıları da önlemiş oluyorsunuz. Le Pen örneği hatırlıyorsunuz. Bakın Le Pen örneği çok ilginçtir. Chirac biliyor musunuz ilk turda yüzde on dokuz aldı. Le Pen on yedi aldı. Jospin de on altı aldı. Bu kadar ucu ucuna. Chirac'la Le Pen finale kaldılar. Chirac seksen iki aldı. Ya inanın seksen iki ile. Demek ki bütün adamlar korktu Le Pen'den. Hayda Chirac'a yüklendi sevmeyen bile. Şimdi iki türlü başkanlık sisteminde bir emniyet subabı vardır. Ve güzel tarafı da şudur. Adamı seçtikten sonra bir istikrar vardır. Adam dört sene burada. Kabineyi o kuruyor. Dışarıdan alıyor milletvekillerini. Mesela çok başarılı bir iş adamı. Politikaya hevesi yok ama on binlerce adamı yönetmiş. Dış bağlantıları var. Mesela ben bunlardan değerlendireceğim, onu söyleyeyim. Yani ben şahsen bu sistemde bile başbakan olsam peşin kendi adamlarıma söylüyorum, partime ki sizi bakan yapmayacağım.
Var mı aklınızda?
Yani milletvekili olduğunuz zaman bakanlık falan beklemeyin. Belki bir iki bakanlık onlara veririm, belli tiplere, koordinatör gibi aklımda var. Ama söylemem.
Kimler var mesela?
Şimdi mesela bak bir şey söyleyeyim size.
Niye?
İnsanlar değişiktir. Şimdi L D P'yi bazıları şöyle bakıyorlar. Ya bu parti şeyi geçer mi? Ben bu adama bugün teklif yapsam beni hem reddeder hem de etrafına benden dalga geçer. Ya bu Besim Bey geldi bana bunu teklif etti, ben de reddettim diye. Ben başbakan olayım da bakayım reddetsin. Bak arada çok fark var, dikkat et. Şimdi ben seçimi kazandım, başbakan oldum.
Yani bu bir güç güç meselesi tabii ki.
Hastaneleri özelleştireceğim, tamam mı? Ve fakirleri koruyan ciddi bir sistem getireceğim. Ve Türkiye'de bu işin kurduğu bir adam var. Ben biliyorum ne kim olduğunu.
Çağırdığım anda o görevi yapacak.
Onu da söylemeyeceksiniz.
Tabii ki onu da söylemeyeceğim. Şimdi bak çok önemlidir. Finans konuları öyledir. Özelleştirmede aklımda bazı adamlar var. Ve aklımda olan adama bile bunu söylemiş değilim.
Şimdi özelleştirme dediniz.
Neden biliyor musun?
Besim Bey.
Ama bakın şimdi biraz evvel Yılmaz Bey dedi ki kadrolar.
Şimdi bak burada,
Şimdi siz diyorsunuz ki ben kadrolarıma diyorum sizi bakan yapmayacağım. Şimdi diyorsunuz ki benim aklımda birileri var. Yani o zaman yani Liberal Demokrat Parti'nin aklında mı, Besim Tibuk'un aklında mı?
şimdi bak bu hassas, bu hassas. Size, size, size bununla ilgili, hayır hayır hayır. Şimdi tabii, şimdi bak bizim bir çekirdek kadromuz var. beş altı kişilik.
O çekirdek kadro bu kafanızdakileri biliyor mu?
Biliyor, biliyor tabii.
Tamam.
Şimdi özellik ne biliyor musunuz? Bakın ben rahmetli Özal'ı ve diğer bütün siyasi olayları çok yakından inceledim. Şöyle söyleyeyim size, bin dokuz yüz altmış birden beri, lise çağından beri siyasetle çok yakından ilgilenen, günü gününe takip eden insanım. Mesela rahmetli Özal seksen üçte ne yaptı? Ne yanlış yaptı? Ki unutmayın seksen üç seksen yedi rahmetli Özal'ın başarılı dönemidir.
Evet.
Ama ne yanlış yaptı? Bak söyleyeyim size. Bunu kendilerine de söyledim. Şimdi rahmetli Özal ilk partiyi kurarken birçok insan kuruculuğu kabul etmedi biliyor musunuz? Bir de benim işlerimde birçok insan vardır. Söyle.
Çünkü şans görmediler ve korktular.
Bravo, bravo. Benim benimle ilgili başka bir olay vardı.
Çok açık yani M D P gümbür gümbür geliyordu.
Ben Özal'ı çok severdim ama Net Holding yeni büyüyordu. O zaman diyordum ki Net Holding'i bırakırsam, hani Net Holding şey yapar, ortaklara karşı mahcup oluruz. Bir yanlış değerlendirdim. Aslında bugün e, pişmanım. Belki o zaman e, girseydim bazı yanlışları engelleyebilirdim. ANAP'ın yaptığı. ANAP çok yanlış yapmıştır. ANAP yani o yaptığı büyük yanlışlara rağmen ötekiler o kadar kötü ki hala <laughs> ANAP iyiydi gibi söylüyoruz. Ne neyse. Ne yanlış yaptı bak. Şimdi bir sürü önemli adam şeyi reddetti. E, rahmetli Özal'ı. Rahmetli Özal da üç ay içinde seçimi kazandı. Hakikaten çok başarılıydı. Kabul edelim yani. Şöyle böyle. Ve kabinesini gitti. Kendi kurucusu olan, yanında çantasını taşıyan planlamadan çocuklardan yaptı. İşte şimdi alınmasın hiçbiri. Hepsini hatırlayın, o listeye bakın. Bir Kaya Erdem vardı doğru dürüst. Geri, ya o zaman rahmetli Özal İstanbul'a gelseydi, deve dişi gibi büyük adamlara deseydi ki gelin benim bakanım olun, o zaman hepsi kabul ederdi. Çünkü adam hükümet olmuş artık. Ya ben bunu örnek olarak veriyorum. Ee, niçin, nereden geldik bu lafa ya?
Şimdi ben <laughs> isabet oldu. Ee, ben size hemen şunu sorayım. Sizinle ilgili şöyle bir eleştiri var.
Ha, güzel.
Besim Tibuk devleti holding gibi yönetmeye kalkıyor. Yani bir ticari şirket gibi görüyor devleti. Oysa ki devlet ticari şirketin çok ötesinde çok daha ciddi ve önemli, içinde hayati güvenlik endişelerini ve kurumlarını taşıyan bir başka ve farklı yapıdır. Sizin yaklaşımınıza böyle bir eleştiri var.
Güzel. Ben ona bir şey söyleyeyim mi? Ben bırak büyük şirket, bakkal gibi idare edeceğim.
Bakkal idare etmek o kadar önemlidir ki.
Ha, bu sözü söylediğiniz zaman tüyleri diken diken olanlar var.
Hayır kimse, ya sen Ankara'dakileri bir şey mi yapıyor zannediyorsun? Bugün bir bakkal idare etmek çok zor iştir. Hadi bakalım, ben iddia ediyorum. Ankara'da birkaç tane kabadayı gelsin, ben ona sermaye vereceğim, bir bakkal açsın. Kaç ay dayanacak? Kardeşim, şirketler büyüdükçe önemli yönetim sorunlarıyla karşılaşırlar. Şirket idare etmek de politikadır. Şimdi bakın, biz mesela Net Holding'de benim tecrübelerim bana çok şey katmıştır. Mağlubiyetlerim, iflaslarım, sıkıntılarım, adam işten çıkaramamam, yanlış yatırımlar, nakit idaresi, insan ilişkileri, beşeri ilişkiler. Şimdi bakın, politika nedir biliyor musunuz? Ayrı fikirde insanları, parti demek parça demektir İngilizce. Fırka Arapçası nedir? O da ayrılıktan gelir, fırka. Yani dört her şeyi kucaklayacağım dedim mi parti olmaz. Senin değişik bir fikrin vardır. Neyse. Sen şimdi partiyi kurdun ve senin militanların var. Partide bir militanlar vardır. Bir sempatizanlar vardır. Bir uzaktan bakanlar vardır ilgiyle. Bir nötr insanlar vardır. Bir de senden nefret edenler vardır. Bizim parti, yani toplum açısından söylüyorum. Şimdi senin bu partide militanlarınla halka bir program ve ümit veriyorsun. Ümit. Bakın, partilerin yapacağı tek şey halka ümit verip daha iyi, daha bir kaliteli yaşam sunmaktır. Yani bizim yapacağımız bu. Hem bu ümidi vereceksin, hem iktidara gelince kaliteli bir yaşam vereceksin. Şimdi bunu nasıl yapacaksın? Yöneterek yapacaksın. İnsan idare ederek yapacaksın. Şirkette bunu maaş vererek maddi ve manevi şekilde tatminlerle yaparsın. Nedir manevi tatmin? Marka bağlılığı, ikide bir toplantılar, manevi bazı şeyler, okşamalar vesaireyle yaparsın. Partide ise sadece manevi tatmindir. Tabii milletvekili olunca aldığı maaşı falan önemsemiyorum. O açıdan söylüyorum. Ve politikacılık daha zordur ama iş hayatı
Ama politikada da bir takım makamlar var. Yani en basitinden işte adam mahalle muhtarı olacaktır. Veya belediye meclisinde veya il genel meclisinde veya işte il başkanı, ilçe başkanı olacaktır. Filan yer bunların hep veya belediye başkanı olacaktır. Ya oralarda da bir e, makam paylaşımı söz konusu ve insanlar siyaseti yaparken bu makamlara dönük beklentileriyle yapıyorlar.
doğru, doğru.
Birçoğu.
Ama orada manevi haz daha ağır basıyor.
En hafifi delege olacak.
Şimdi bak, ben şirketi de, şirkette de bulundum ve bizim şirket yetmiş dokuzdan beri şeyin en büyük şirketidir turizm sektörünün. Tabii kamuoyu fazla bilmez. O bakımdan şeyi söylüyorum.
Şimdi Net Holding'i konuşmayalım, bir reklam arası verelim.
Ya konuşmayalım. Evet.
Sevgili izleyiciler, kısa bir reklam aramız var.
Ama şunu şunu ilave edeyim. Yani bir şirkette yönetici olmak veya iş adamı olmak ülke idaresi için çok olumludur onun tecrübesi.
Hayır, hemen hemen aklıma şu geliyor.
Asıl kötüsü bürokrat olmaktır.
Şimdi bir bakkalın Milli Savunma Bakanı veya Dışişleri Bakanı falan olması gibi bir
Ha. Yahu kardeşim yapar, daha iyi yapar. Bunu bunu bilen adam olarak söylüyorum. Yani ben size şey değil.
Bir saniye reklamdan sonra devam edelim bu bakkal meselesi.